Mutlu günler. Islak bir İstanbul gününden herkese sevgiler. İnsanlar herhalde meteorolojinin uyarılarını dikkate almışlar. Pek fazla araba yok. Ama yine de tabii ki arabalar var. Tersten gelenler, terse girenler. Arabaya baksana nereye bırakmış. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün dün Bahçelievler'deki serviste görüştüm. Subap ayarı için. Bugün için gel dedi. Bakalım. Gideceğiz. Subap ayarı yaptıracağım. Bir de şu yan sehpanın vidasını kestirebilirsem orada onu kestireceğim. Olacak bitecek. Dur canım dur. Oha. Burası yine aynı. Evet. Burası yine aynı. Şuraya bak. Şimdi şuradan soldan gelen şuradan sağa girmeye çalışıyor. Buradan sağdan giden sola girmeye çalışıyor. Ondan sonra ortada trafik. Şuraya bak. Buradan başka nasıl çıkabiliriz? Buraya girmeden.
Tribi sıfırlayalım. yüz doksan altı. yüz doksan altı nokta dokuz. Heh. Şimdi sıfırladık. Tamam. Nereydi? Evet, şurası. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
İçine düştü abi. Evet arkadaşlar, supap ayarlarını yaptırdık. Sehpayı ayarladık. Şimdi dükkana doğru gidelim. Bakalım bundan sonra istop edecek mi? Gerçi ben motoru aldığımdan beri, yani üç yüz kilometreden sonra iki, üç, üç defa, üç defa istop etmişti. Yani sık sık yaşadığım bir şey değildi. Bakalım bundan sonraki durumda yapacak mı, yapmayacak mı falan filan. Bakacağız artık ona. Ona göre ne gerekiyorsa paylaşırız. Yerler ıslak. Elimden geldiğince motoru dik tutmaya çalışıyorum. Çünkü Islak zeminler biliyorsunuz. Daha fazla dikkat etmek gerekiyor. Bu kadar kazma şoförün arasında <laughs> buna bir de ıslaklık eklenince iki kat daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Teşekkür ederim. Yola atlamadı. Saygılıymış. Motora saygı. Evet arkadaşlar. Motorumuza subap ayarı yaptırdık. Ee, ustanın söylediğine göre e, subaplarda bir sıkılık yokmuş. E, gevşeklik var dedi. Onu ayarladı. Biraz sıkılaştırdı. Her ikisinde de. Emme ve egzoz subabında. Bunları ayarladıktan sonra bir de yan sehpasının vidasını kestik. Onu ayarladık. Bir süre çalıştırdık. Baktık her şey normal. Ee, ücreti de iki yüz elli T L. Seni de çekeyim. <laughs> Şimdi bakacağız. Bundan sonraki süreçte aynı sorunu tekrar yaşar mıyız, yaşamaz mıyız? Bir test edip göreceğiz. Dediğim gibi subap ayarlarında e, basma yok. Sadece gevşeklik varmış. Bundan sonraki süreci sizlerle paylaşacağım. Yaşayacağım herhangi bir olumsuzluk olursa, yani bu ayarlardan sonra bir değişiklik olursa, herhangi bir şey olursa bunları sizlerle paylaşacağım. Şimdilik bu kadar. Mutlu günler.